Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bu kütüphane yine komple değişecek. Rıza, bir dur aşkım. Rıza! <laughs> Komple değişecek ama bu sefer şöyle bir şey de yapacağız. Kitap okuma grubumla beraber kitap toplama kampanyası yapıyoruz. Eğer kitap bağışlamak isterseniz videonun sonunda listeler paylaşacağım. Ben birkaç tanesini özellikle kolilerden de ayırıp bulduğum için onları çizeceğim sırayla. Hani o çizdiklerimi tabii ki de paylaşmayacağım ama videonun sonunda 1. sınıf, 5. sınıf, 8. sınıf okuma listelerini de paylaşacağım. Eğer bağışlamak isterseniz <clears throat> Behçet Hoca'nın da orada bir kitap bir fotoğraf deyip Instagram hesabını da vereceğim. Onunla iletişime geçersiniz. Kahramanmaraş'ı seçtik bizzat. Kendisi toplayıp bizzat kendisi teslimatını yapmayı düşünüyor. Yine aklınıza sorular takılırsa dediğim gibi tamamen onunla iletişime geçebilirsiniz. Ben de hem kütüphaneyi toplayacağım hem abimin odasında kolilerim vardı. Buraya sığmıyorlar diye şey yapmıştım. Şimdi güzel bir amaç uğruna planladığım şey o. Hiç okumadığım ve listelerde elimde bulunan kitapları ve birkaç tanesini direkt hocamızın yazdığı adrese bir 10-15 tane kadar gönderim sağladım. Herkes imkanı doğrultusunda yardım etmeye çalışıyor. Ben de imkanım doğrultusunda yardım etmeye çalışıyorum. Çünkü benim imkanım var. Ben tekrar aynı kitapları ya da benzer kitapları alabilirim ama onlar alamayacak diye düşünüyorum. O yüzden şimdi hızlıca hem kütüphanemi düzenleyeceğim. Biraz konuşabilirim aynı bu şekilde. Hem de çocukların yararı olabileceğini düşündüğüm, ben hiç okumadıklarım da var çünkü aralarında, seçip yardımcı olacağım. Annemi de belki çağırabilirim. Kolileri bana yardım etmek adına toplayabilir. Şimdilik bu kadar. Hem ön bir bilgi vermek istedim. Hem de yardımcı olmak isterseniz gerçekten yorumlara ya da dediğim gibi Behçet Hoca'nın Instagram adresini, bir kitap bir fotoğraf zaten direkt hani görürsünüz. Onunla da bizzat iletişime geçebilirsiniz. Kolileri taşıyalım önce anne buraya. Önce bir tane, bir tane bir tane mi yapalım önce? Küçük Prens evet olabilir. Yani saçma sapan kitapları da göndermek istemiyorum.
Aslında
Efendim.
hiç de saçma sapan değil. Deprem bölgesinde büyük insanlar, gençler, her kesimden insan yok mu?
Ya herkes...
Her şekilde kitap okunur yani. Bunları orada böyle gezici bir kütüphane kursunlar.
Kız video açık, niye fikir veriyorsun?
Yani evet, gezici bir kütüphane kursunlar. Okusun insanlar.
Şimdi bu kitapları...
Her çeşit kitap okunabilir bence yani.
<clears throat> Hayır okunabilir.
Her türlü okul.
Anne sakin. Bir nefes al.
Fikir söylüyorum canım, Allah Allah.
Okunabilir ama çocuklar için ayrı bir koli yapacağım.
Tamam, çocuklar için ayrı bir koli yap.
Bu genç işi. Çok saçma bir kitap. Bu da gençlerin okuyabilir.
Kalan kitapları da şuradaki kütüphaneye
Gönderirsin. Bu da gençler okuyabilir. Şimdi benim ayırdıklarımı sen tekrar bu kolye düzgünce yerleştir. Oh.
koyalım.
Çok acılı.
Yüzüğüm biraz kocaman da.
Anlamadığın kısım o. Ben o kitapları da veriyorum. Tamam mı?
Tamam, anladım.
Tamam.
Üstüne yazacağız.
Çocuk kitapları, gençlik kitaplarını bak böyle buraya ayırıyorum. Tamam mı? 8. sınıfa kadar okuyabileceğimi düşündüğüm kitapları. Bak mesela klasik kitaplar. Hani Charlie'nin Çikolata Fabrikası gibi Selahattin Demirtaş'ı gönderebilirim. Hani böyle kitap.
Bunu sen mi aldın?
Yok, bana hediye gelmiş. Bak mesela çizgili pijamalı çocuk.
Bu yasaklı bir kitap değil mi?
Hayır be.
Yasaklı bir kitap.
Hayır anne, saçmalama. Şunu gençlere değil de şu kısmı gençlere, evet. Bunu Kuyucaklı Yusuf, Şermin Yaşar.
Aha, bunu gönder işte, bize Osmanlı.
Anne benim kanalımı komple kapattırmak mı istiyorsun sen?
Yürü be, kim tutar seni?
Bunlar tamamen şaka. Türlü türlü. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde bu kitabı da gönderiyorum.
İyi, güzel mi?
Tabii ki de. Bunlar da küçük kitap. Şimdi hani ben ayırıyorum, sen de devam.
Sen bu kadar verdin, bir şey vermedin ki.
Geri kalanını gençler için ayırdığım, çocuklar için ayırdığımı...
Bu çocuk için mi?
Hayır, çocuk için bunu yapacağım.
Buraya ne koyacağım?
Kalan kitapları koyacağım işte. Onları da büyük...
Bu bana verdiklerini buraya mı koyacağım?
Büyükler için. Şimdi kitapları ayarladım. Üzerine çocuk kitabı. Şu ikisi çocuk ve genç kitabı. Bunları büyüklere ayarladım. Üzerine yazacağım. Koli bandı yok mu bizde? Vardı bir yerde. Sonra bu ikisi çocuklar için de. Bunu karıştırmayalım da. Üzerine çocuklar için yazayım.
Bunlar böyle aşağıdan aşağıdan <laughs>
Alttan da geçireceğim işte. Önce bir şey yapayım.
çökmezler değil mi?
Nereden nasıl gelip alacaklar?
Ben önce Behçet Hoca'ya göndereceğim diye düşünüyorum. Şimdi konuşacağım. Kitapları ayarladım hocam ne yapayım diye. Yani ona göre, çünkü adam dedi ki bizzat teslim etme gibi bir durumum da olabilir dedi. Hani ya direkt adrese göndereceğim. Çünkü kütüphane kuracaklar yani. Bayağı bir tane yere kütüphane. Yani Kahramanmaraş'a seçti hocamız. Oraya kütüphane kuracak.
Böyle sağlam oldu zaten.
Bence bir tane yeter ona. Şuna da şöyle bir tane. Tamam mı? Şimdi kitaplarımı ayarladım. Kolilerimi ayarladım. Hatta bu videoyu atmadan hemen önce bir tane short videosu yükledim. Kahramanmaraş'a kütüphane kuruyoruz diye. Bunların hepsini paylaşayım. Bu videoyu eğer düzenleyebilirsem, ayarlayabilirsem bugün hemen paylaşacağım. Aynı zamanda da dediğim gibi hani kütüphanemi de düzenlemek istiyordum. Kolileri ayarladım. Dışarıda Behçet Hoca'dan onay geldiğinde ya direkt Behçet Hoca'ya teslim edeceğim. Ya da hani ben direkt Kahramanmaraş'a göndereceğim. Kitapları, hem yetişkin kitapları vardı, onları da gönderdim. Hem de genç ve çocuk kitlesi adı altındaki kitapları da gönderdim. Elimden bu kadar geliyordu. Bu kadarını yaptım. Bunları da gönderebilirdim. Şimdi geldi. Neyse, bireysel olarak gönderirim. Bunları söyledikten sonra hızlı bir şekilde kitapları biraz ters çevireceğim. Zaten iyice hafifledi. Hem onları da bir düzenlemiş olacağım. Bilmiyorum denk geldi mi ama paylaşmak istedim. 2 dakika hemen bunu söylemek istedim. Annemi de ister istemez algılıyorum ama hani içimde kalmasın, dile getirmek istiyorum. Kütüphanemde olsa da olmasa da, hani elimde olsa da fazladan olmasa bile bağışladım, verdim. Çok fazla verdim. Bunu söylemek Canımı sıkıyor. Ama ben atıyorum Mete'nin İnsanlar kitabını teyzeme verdim. Ben gidip de İnsanlar kitabını şu anda alabilirim. Yani o imkana, o şükürler olsun, o maddiyata sahibim. Cebimden ben neye 100 lira, 200 lira para vermiyorum ki mantığıyla hareket ediyorum. Yapabilirim, verebilirim. Bu videoyu normal şartlarda sadece kütüphanemi düzenliyorum adı altında paylaşacaktım. Ama neden hani beni 3-5 kişi bile izlese hiç önemi yok. Neden beni izleyip o kişiye ulaşıp kitap bağışlamasın? Çünkü ben bu kitapları alabilecek durumum var ama o insanların şu an yok. Hani şu an derdimiz şey mi? Hemen kafama şey yükleniyor çünkü. Şu an derdiniz kütüphane mi? İnsanların çadırı yok falan. Bunların hepsinin farkındayız. Ama hani biz böyle bir girişimde bulunuyoruz, bulunmak istiyoruz. Bu çadır işlemi eğer benim elimde olsaydı, bu çok fazla imkanım olsaydı, emin olun 100, 200, 300, 400 artık imkan neyse çadır, battaniye ki elimden geldiğince de yine rahatsız olmama rağmen yapabildiğim kadar yapmaya çalıştım. Şu anda da benim yine yapabileceğim bir nokta kitap bağışlamak, küçük de olsa maddi manevi kıyafet göndermek, çocuk kıyafeti, bebek kıyafeti, dezenfektan, vırrık cırrık, anlatabiliyor muyum? Hani sonuçta elimdeki imkan neyse ben ona göre şekillenip yardım etmeye çabalıyorum. Ve hani insanların çabasını bu şekilde yargılayarak değil, siz de elinizden ne geliyorsa yaparak göstermenizi tavsiye ediyorum. Kendimce. Öfkemizi şu süreçlerde bastırıp ne yapabileceğimize odaklanabilirsek daha sağlıklı sonuçlar alabiliriz. Hani söylemesi, konuşması bize göre çok kolay çünkü biz deprem yaşamadık. Şu hiçbir şekilde ben deprem yaşamadım. Nedir ne değildir, nasıl bir psikolojidir bilmiyorum. Anlamaya çalışıyorum. Ama anlamaya çalışırken gerçekten çok fazla yıpranıyorum. Konuyu çok uzattığımın farkındayım. Bundan sonrası kitapları çevireceğim için hızlandırılmış olarak karşınıza çıkacak. Konuşmak istediğim için bir videoydu. Aracı bir videoydu bu. Umarım işe yarar. Teşekkür ederim.
Şimdi kitapları ters çevirdim bu arada. Camı da açtım. Bugün eğer hava bu şekilde güzel devam ederse kitaplar biraz havalanacak. Şu ters çevirdiğim kısımları. Şunu söylemek istiyordum. Şunu bir ayarlarsam. Heh. Bu bir noktadan sonra bana iyi geldi. Elimdeki kitaplar bittikten sonra 1, 2, 3, 4 raf zaten okumadığım kitaplardı. Böyle ters çevirmiş olması güzel oldu. Hiç farkında olmadan bir tanesini seçip bayağı yoruldum. Elimdeki kitaplar bitince bir tanesini seçip alıp okuyacağım ve ne olduğuna dair de hiç sorgulamayacağım. Güzel oldu bence. Şimdi şey diyorum, şu kısımda da kitaplarım var. Onları da bir ters çevireyim. Ne olur ne olmaz. Onlar da bir havalansın. <sighs> Yoruldum. Onları da ters çevireyim. Ondan sonra videoyu burada kapatacağım. Pardon. Kapatmadan da şunu söyleyeyim. Videonun sonunda dediğim gibi resimleri ekleyeceğim. Ekran görüntüsü falan almak isterseniz alabilirsiniz. Ekran görüntüsü almak isterseniz alabilirsiniz. Instagram adresini de açıklamalar kısmına yazacağım Behçet Hoca'nın. Teşekkür ederim.